Merhaba sevgili dostlar, kıymetli takipçilerim. Evet, Slovakya'yı da bitirdik. Az kaldı. Şurada 4-5 kilometre de oraya kaldı. Burada da video yapıyorum. Aynı Çek, Slovakya gümrük videosu gibi. Şu an bugün ayın 14'ü, 14.07.22, sabah 6.40. Zaten toplam 75 kilometre Slovakya. Burayı da bitirdik. Takipte kalırsanız, abone olursanız, like atarsanız memnun olurum arkadaşlar. Bir de bu videoları paylaşırsanız arkadan gelecek bugün öğlen veyahut da arkamda 2-3 saatlik arayla gümrüklerin hepsini böyle video yapıp çekeceğim. Onlar da bilgi sahibi olurlar. Büyük ihtimal Röszke sınır kapısından gideceğim. Budapeşte, Szeget, Röszke'ye. Ama Szeget'e gelince bir bakacağım, Tompa üzerinden de gidebilirim. Eğer iki tarafta çok kalabalıksa Romanya güzergahına dönebilirim. Gümrüğe geldik arkadaşlar. 2 kilometre kaldı. Burada hemen vinyeteler alınıyor. Hemen köprünün altında. Bu köprü değil de ilerideki köprünü göstereceğim. Yavaşlayacağım orada. Geçen sene burada da kuyruk vardı. Vinyete kuyruğu. Slovenya'da, Slovakya'da o kadar yoktu. Bu ne ya? Ha, Budapeşte, Budapeşte doğru diyor. Evet, şu burası gümrük arkadaşlar. Bakalım bu sene nasıl? Online alma çok kişi almış herhalde. Bakın arkadaşlar, şu sağ tarafta hemen o sarı binada, bir de o ilk yeşil kulübede şeyler, vinyeteler satılıyor ama bu sene bak kimse yok. Bir kişi var orada. İki kişi var. Bir de şu buradan gittikten sonra arkadaşlar, eğer orası çok kalabalık olacak olursa şuradan gittikten sonra o arkada bir kulübe daha var. Orası 1 euro daha ucuz. Evet, Slovakya'yı da bitirdik. Bir dakika. Bakın arkadaşlar, şurada o kulübeler vardı. Tam sağ tarafta. Gözükmedi. Ha, şurada da var bakın bir tane sağ tarafta hemen. Buradan da vinyeteler alınabiliyor. Orası da boş ama. Demek ki bu sene çok kişi online internetten almışlar. Macaristan'a girdik arkadaşlar. Şu anda Macaristan'dayız. İstikamet Budapeşte Szeget. Orada karar verilecek. Bakalım. Budapeşte'de çevre yolunda belki bir canlı yayın açabilirim. Bilmiyorum, duruma bağlı. Görüşmek üzere arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. İyi günler.